Günümüz yüzyılında e, internetin ve cep telefonlarının hayatımıza girmesiyle birlikte insanlar bütün e, görüntülere, yaşam biçimlerine, hatta dizilerle e, diğer insanların yaşam biçimlerinde evlerinin içerine ve ilişkilerinin içerine girir hale geldi. Bu e, hayatların içini bu kadar gözetleme, bu kadar seyretme merakı bir bakıma onlar gibi olmak, onlar gibi yaşamak biçiminde de bir isteği ve arzuyu harekete geçirmeye başladı. Özellikle bu dizileri seyreden ya da bu tarz böyle reklam biçiminde gelen e, etkileşimlerle birlikte küçük çocuklar sanki orada olan e, kişiler gibi olmak zorunda gibi hissetmeye başladı. Ve kendi sınıfı içerisinde diyelim ki işte bu çocuk sekizinci sınıfa gidiyor ve sınıfında popüler olan ya da popüler e, olmakla ilgili davranışlar gösteren ya da biraz daha öncü olan e, arkadaşlarının bu tarz estetik ya da bu tarz giyinme, oje sürme, saç biçimi, saç rengi şeylerde e, aktif olduğunu gördüğü zaman onun gibi olma, ona benzeme biçiminde bir özdeşim mekanizmasını da harekete geçiriyor. Ve beraberinde e, bu onun gibi olmazsa gruptan dışarıda kalacak ya da dışlanacak ya da sevilmeyecek biçiminde bir inanışı fark etmeden kendisinde düşündürmeye başlıyor. Ve bu inanış olmasın, reddedilmemek veya sevilmemek gibi bir şeyle, inanışla karşı karşıya kalmamak için onun gibi olmaya başlıyor. Daha da ilerisi, onun gibi olmanın takdir edildiği ya da beğenildiğiyle ilgili olumsuz, bizim için, erişkinler için olumsuz, onlar için olumlu olan bir pekiştireç devreye girdiğinde bunun sanki iyi bir şeymiş gibi ya da göz önünde olmak, sevilen, beğenilen bir çocuk olmak gibi bir e, olumsuz artı bir özelliği varmışçasına hareket ediyor ve bu davranışı pekiştiriyor. Şimdi bir oyuncakçıya bile gidildiğinde Barbie bebeklerin, e, reklam gibi olacak ama dudaklarının dolgulu olduğunu fark ediyoruz. Ya da çocuk annesiyle iletişim kuruyor. Bundan belki on on beş yirmi yıl evvel onun makyaj malzemelerini kullanarak annesine benzemek onun için bir oyun biçiminde iken birden annesinin dudaklarının dolgulu olduğunu fark ediyor ve bunun iyi bir şey olduğunu fark ediyor. Ama bu bir ruj ya da bir e, kirpik boyası gibi olan bir şey değil. Geri dönüşümü olmayan bir şey ya da e, Vücudunun, e, yüzünün bir tarafında bir dolgu ya da bir burun estetiği görüyor ve bu toplum tarafından beğenilen bir şey olarak görülüyor. Dinliyor çocuk, fark ediyor ve bunun e, kendisi de buna bir an evvel erişmek, annesi gibi olmak, annesi gibi beğenilmek ya da e, hoşuna gidilmesi biçiminde o hissiyatı yaşamakla ilgili istek ve arzu duyuyor. Ve bu istek ve arzunun ya da motivasyonel faktörlerin derecesi de ileride o çocuğun ne kadar erken yaşta buna benzemekle ilgili bir davranış geliştireceğini belirleyen şey oluyor. Ailelerin bunun böyle gelişebileceğini bir kere bilmeleri gerekiyor. Çocuk on on iki yaşına gelinceye kadar özellikle soyut düşüncesinin e, gelişmesine kadar çocuğa verilen eğitim ve çocuktan istenilen ya da çocuğun yapacağı şeyleri ya da akıl erdireceği şeyleri bilmesi gerekiyor. Estetik bir müdahale bir kişinin hayatında e, çok e, soyut bir e, karar verme biçimidir. Yani güzellik dediğimiz şey, estetik dediğimiz şey çocuklarda on on iki yaşından sonra gelişebilecek bir özellik. Ve biz bunun daha evvelden, yani on on iki yaş öncesinde beğenilen ve arzu edilen bir şey olarak çocuğun fark etmesi biçiminde görür isek bu olumsuz bir şey olacaktır. O yüzden soyut düşüncesi gelişinceye kadar bir çocuğun bu tarz durumlarla ilgili kararların ya da bu alanlarda düşünmesinin çok da sağlıklı olmadığını düşünüyorum ben.
Teşekkürler hocam.
Ağzınıza sağlık.